Efendim, İstanbul'daki yasa dışı bahis operasyonunda kırk dokuz şüpheli yakalandı. Örgüt elebaşı olduğu öne sürülen Erkan Kork'a ait Flash Haber T V isimli televizyon kanalına bağlı bulunduğu şirketle beraber el konulması kararı verildi. Şimdi İstanbul C N N Türk İstanbul Haber Müdürü Nihat Uludağ ile konuyu değerlendireceğiz. Sayın Uludağ, yayınımıza hoş geldin.
Merhaba Samet, iyi yayınlar.
Konuşacağız. Grafiklerimiz de var. Oldukça karışık grafikler olduğunu söyleyelim. Bu sistem nasıl olmuş, neler olmuş ama önce C N N Türk muhabiri Merve Tokaz'dan soruşturmadaki son gelişmeleri alalım, öyle devam edelim. Merve, soruşturmadaki gelişmeler nedir? Senden dinliyoruz.
T L olduğu öne sürülüyor. İddiaya göre çetenin lideri Erkan Kork'tu.
Evet Samet, öncelikle küçük bir düzeltme yaparak başlayayım.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'nun başlattığı yasa dışı bahis soruşturması kapsamında düzenlenen operasyonda kırk üç şüpheli suç işlemek amacıyla örgüt kurma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama, futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlemesi hakkında kanuna muhalefet suçlamaları yer alıyor.
elli dokuz kişi hakkında soruşturma kapsamında yakalama kararı vardı. Şu ana kadar gözaltına alınanların sayısı kırk. Resmi kaynaklardan edindiğimiz bilgi bu yönde. kırk şüpheli şu an için gözaltında. Diğer kişilere ilişkin arama çalışmalarının devam ettiğini aktaralım. Şimdi İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan kritik bir soruşturma. Bu kapsamda üç suçlama söz konusu.
kırk üç şüpheliye yöneltilen suçlamalar bunlar.
Suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama, suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı yasa dışı bahis suçu.
Erkan Kork'un ise örgüt lideri olduğu öne sürülüyor. Soruşturma iki bin on dört yılına kadar geriye gidiyor.
Peki suçlamaların hedefindeki isim kim?
Savcılığın yasa dışı bahis soruşturması dosyasında Kork iki bin on dört yılında Troyin Bilişim şirketiyle finansal sistem içerisine girdi ve yasa dışı bahis faaliyeti yürüttü diyor İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı.
Flash Haber T V'nin de sahibi olduğu yine Payfix ve Pozitifbank gibi çok sayıda şirketin sahibi olan Erkan Kork. Aslında iki bin on dört yılında Erkan Kork'un e, finansal hayata adım attığı Troyin Bilişim isimli şirket aracılığıyla ve sonrasında devam eden yıllarda bir nüfuz elde ettiği ve sonraki süreçte de özellikle yurt dışında yasa dışı bahis faaliyetini yürüten bir takım isim ya da isimlerle sıklık içeren bir şekilde bağlantı kurduğu başsavcılığın yapmış olduğu tespitler arasında.
Yasa dışı bahisler elde edilen gelirlerle de örgütsel sistem olarak kullanıldığı iddia edilen Payfix isimli ödeme kuruluşu kurulduğu yine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı iddia ediyor. Son halka ise Pozitif Bank, Pozitif Bank'la beraber yasa dışı bahisle elde edilen noktadan piyasaya sürülüyor ve sisteme sokuluyor.
Payfix isimli sistem bu, bu e, özellikle zincirin önemli bir ağını oluşturuyor.
İddiasına göre İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı kırk üç şüpheli hakkında bir soruşturma yürütülüyor.
Nasıl gerçekleştiriyor bu suç, e, nasıl gerçekleşmiş oluyor?
Aslında toplam olduğunu söyleyelim.
Payfix isimli bir sistem var. Bu sistem içerisinde özellikle yasa dışı bahiste kullanılan paneller, domain de denilen o paneller Payfix sistemine entegre ediliyor.
Şüpheli şüphelilerin de artık adresleri teker teker tespit edildiğini, sabah saatlerinde gözaltına alınmayan kişilerin ilerleyen saatlerde ve ilerleyen günlerde gözaltına alınıp onların da sorguya çekildiğini belirtelim.
Bu entegrasyon işleminden sonra aslında bir anlamda yasa dışı bahis suçunun gerçekleşmesi için bir yer temini sağlanmış oluyor ve sonrasında e, bu yolla yurt dışı merkezli birçok yasa dışı bahis sitesinin ülke içerisinde, Türkiye içerisinde faaliyet göstermesine aracılık edil, e, edilmiş olunuyor ve sonrasında Payfix aracılığı, aslında Payfix sistemi yasa dışı bahis e, oynayan kişilere hem finansal bir güvence sağlıyor hem yer temini sağlamış oluyor ve böylece e, bu suç gerçekleşmiş oluyor.
altı milyar dokuz yüz milyon liralık mal varlığına el konulduğunun altını çizmekte fayda görüyorum. An itibariyle onlar İstanbul'un yirmi yılında, İstanbul Adalet Sarayı'nda bizim beklediğimiz görüntüleri konuşalım. O da geçtiğimiz günlerde hatırlayacaksınız İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe belediyelerine yönelik başlatılan terör örgütü D H K P S soruşturmasında bazı ilçe belediyelerden terör örgütü D H K P S'ye finansal kaynak aktarıldığını İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı iddia etmişti ve bu kapsamda otuz dört şüpheli gözaltına alınmıştı.
elli dokuz kişi hakkında halihazırda gözaltı kararı var demiştik. Bu isimler arasında Erkan Kork'un, Erkan e, Kork'un akrabalarının da yer aldığı çok sayıda
Ataşehir, Maltepe, Şişli, Sarıyer belediyelerinde iki bin on dört iki bin on altı yılında D H K P C üyesi olduğu iddia edilen iki yöneticinin aynı masaya oturduğu ve az önce saymış olduğum ilçe belediyelerinden finansal kaynak istediği ve bu finansal kaynağın da terör örgütüne aktarıldığı iddia ediliyor.
ismin söz konusu olduğunu söyleyelim. Aslında bu soruşturma özellikle kara paranın aklanması anlamında da e, çok kritik bilgiler içeren bir soruşturma e, söz konusu. E, suç kapsamında elde edilen devasa büyüklükte bir işlem hacmi ve suçtan kaynaklanan devasa bir para var. Bu para nasıl aklanıyor? Bu para yine Payfix sistemi aracılığıyla ve bağlı olduğu şirketler aracılığıyla aklanıyor.
otuz dört şüpheli emniyetteki ifadelerinin ardından sabah saatlerinde adliyeye sevk edildiler.
Payfix'te üçüncü şahıslar adına bir takım hesaplar açılıyor ve sonrasında bu paralar Capital Türk Holding, e, Aypara, İninal Ödeme Elektronik Bankacılık Sistemleri adı altında ve yine Pozitifbank aracılığıyla illegal yollardan elde edilen bir para legal bir hale getirilmeye çalışılıyor.
Adliyede ise adli sürecini başlayacağı öngörülüyor. Savcılık makamında herhangi bir ifade alınmayacak. Dosya üzerinden soruşturma devam edecek. Hakim nasıl bir karar verecek? Kadıköy Savcı sevk ettiği otuz dört şüpheli hakkında D H K P C terör örgütüyle ilçe belediyeleri arasındaki bağlantıyı savcılık nasıl değerlendirecek?
Bu şekilde kara para aklanarak paranın bir anlamda izi kaybettirilmiş oluyor. Suçu olan paralar aslında baktığımızda Erkan Kork'un sahibi olduğu şirketler, bankalar aracılığıyla aklanmış oluyor.
Böyle bir bağlantı var mı yok mu? Somut bir delili var mı savcılığın, İçişleri Bakanlığı'nın? Bunu da önümüzdeki saatlerde göreceğiz. Yedi polis ifadesiyle başlamıştı.
elli dokuz kişi hakkında gözaltı kararı var. altı milyar dokuz yüz milyon e, Türk lirası gibi, yani yedi milyara aşkın, yedi milyara yakın bir paradan bahsediliyor.
Cumhuriyet Halk Partisi ilçe belediyeleriyle D H K P C terör örgütü arasında bir bağ olup olmadığının soruşturulması ve terör örgütüne finansal destek için komite kurulduğu iddia edilmişti.
Ama bu, bir kez daha altını çizelim, bu şu an tespit edilen para değil.
Lazova Tekstil firmasıyla da Sarıyer ve Şişli belediyelerinde ihalelerin girildiği ve bu ihalelerde haksız bir şekilde ihalelerin kazanılıp o paraların da terör örgütü D H K P C'ye aktarıldığı yine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın iddiaları arasında yer aldı.
Bu paranın çok daha büyük olduğu ifade ediliyor. Şu an için e, bu e, mal varlıkları değerlerine el konuldu. Konutlar var bunlar içerisinde. yirmi üç şirket var. Erkan Kork'a ait arsalar, ofisler, kripto varlıklar ki Flash Haber kısa bir süre önce yayın hayatına başlayan Flash Haber T V'de el koyma kararının verildiği, uygulandığı e, şirketlerden bir tanesi.
Gözaltılar eş zamanlı yapılmıştı. otuz dört şüpheli gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan isimler arasında en dikkat çeken isim tabii ki de Sarıyer eski belediye başkanı Fikri Genç'ti.
MASAK özellikle yapmış olduğu raporda, hazırlamış olduğu raporda seksen binden fazla para transferi, iki yüz on bir binden fazla hesap tespit ediliyor ve sekiz yüz elli beş hesabında yasa dışı bahise öncülük ettiği yönünde Mali Suçları Araştırma Komisyonu'nun incelemeleri söz konusu.
Fikri Genç'le beraber birçok eski belediye başkan yardımcısı da yer alıyor. otuz dört şüphelinin arasında onlar da emniyetteki ifadelerinin ardından sabah saatlerinde bizim bulunduğumuz İstanbul Adalet Sarayı'na getirildiler ve İstanbul Adalet Sarayı'nda hakimin karşısında detayları yapacaklar.
kırk şüpheli pazartesi gününü gösterdiğinde tarihler, şu an için sayı kırk, artabilir bu sayı. Pazartesi günü adliyeye sevk edilmelerini bekliyoruz.
Önümüzdeki saatlerde göreceğiz. Ya tutuklama ya da adli kontrol şartıyla serbest bırakılması İstanbul Bakanlığı ilerleyen dakikalarda yapılacak görüşmeye ait.
Gelişmeleri takip etmeye devam ediyor olacağız. Benim aktaracaklarım şimdilik böyleydi Samet. Sözü İstanbul Haber Müdürümüz Nihat Uludağ ve sana devredeyim dilersen.
Merve Tokaz aktardı gelişmeleri, an itibariyle kırk kişinin gözaltında olduğunu söyledi. Rakamlar, gözaltı sayıları değişiyor. Sıklıkla Merve Tokaz da takip ediyor, aktaracak bizlere. Ama şimdi operasyonun ayrıntılarında ne var onu konuşalım istiyorum. Nihat Uludağ ile birlikte operasyonun ayrıntıları ne? Oldukça karışık bir grafik var. Tabii bununla birlikte sorulardan biri de şu oluyor. Yasa dışı bahis medyayı ele mi geçiriyor sorusu da akıllara geliyor tabii ki. Nedir ayrıntılar, sizden dinleyelim Nihat Uludağ.
Samet, e, işin açıkçası biz bu zamana kadar yasa dışı bahisin hep sosyal boyutunu anlatmıştık değil mi?
Evet.
E, yani yasa dışı bahis çetelerinin ağına düşen aileler, gençler, yıkılan yuvalar, satılan evler, haczedilen evler, arabalar, arsalar, hep bunlardan bahsetmiştik. İşte ne demiştik? Yılda yüz milyar dolara aşkın bir para yasa dışı bahis çetelerinin eline gidiyor ve yurt dışına gidiyor demiş değil mi? İşte E, bu da tarihte az rastlanan bir kara para aklama tekniği ortaya çıkarılıyor işin açıkçası. Bak, tarihte çok az rastlanan bir kara para aklama tekniği. Nasıl yapıyorlar?
Hatta burada hazırlanan grafiğe bakınca nasıl yapılıyor sorusunun da cevabı önemli.
Yani
Bu grafik oldukça karışık. Ne anlatıyor bu grafik bize?
yani şöyle baktığımızda bir D N A dizilimi gibi değil mi?
Evet.
Labirent gibi, bir çıkmaz gibi. İşte neden bunu yapıyorlar biliyor musun Samet? İşte o kara paralarının Türkiye'ye sokulup legal ekonomik sisteme entegresini sağlamak için işte şeytanın bile aklına gelmeyecek ilginç teknikler uyguluyorlar. Mesela o Payfix dedi ya, Merve Tokazik onun hikayesini anlattı, detayını anlattı. O Payfix sistemi üzerinden özel bir yazılım yapmışlar. Çok özel bir yazılım ve bu özel yazılımla yurt dışındaki yasa dışı bahis çetelerinin domainlerinin bulunduğu paralel sistemini işte bu Payfix sistemine entegre etmişler. Yani bunlar neyi sağlıyorlar? Şunu sağlıyorlar. İlk aşamada şunu sağlıyorlar. Önce yurt dışındaki o yasa dışı bahis sitelerinin Türkiye'de de erişimine açılması ve Türkiye'den hesap hareketlerinin sağlanması sağlıyorlar. Daha sonra ne dedik? Milyar dolarlar dedik. Vatandaşın cebinden çalınan paralar dedik. İşte o paraların da bir bölümünün Türkiye'ye sokulması lazım. Neden sokulması lazım? Çünkü bir bölümü de Türkiye'de faaliyet yürütüyor. Ve o paralar nereye gidiyor? İşte dediğin gibi medyada e, ele geçirilen, yasa dışı bahis ağı tarafından ele geçirilen bir sistem haline gelmiş. Sadece medya mı? Bankalar. Banka ele geçirilmiş. Bir, ele konulan bir banka da var. Sadece o mu? Kripto, dijital ödeme sistemleri var. Ele geçirilen sistemler var. Yani devletin, ülkenin ekonomik yapıları, medya, finans yapılarına direkt müdahale eden, ele geçirmeye çalışan devasa bir yapıdan bahsediyoruz. Tarihte az rastlanan para, kara para aklama sistemi dedik ya. İşte bakın şimdi paranın burası.
Buraya bakınca adım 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 inanılmaz basamakları var.
Evet.
Hatta yanınızdaki grafik inanılmaz bir yayılım dizilimi, anlamak zor.
Şimdi evet. Şimdi bu baktığında bir şey anlaşılıyor mu?
<laughs> Anlaşılmıyor yani, çok zor onu anlamak.
İşte Merkez Bankası'nın ve MASAK'ın uzmanlarının aylarca aylarca yaptığı çalışma sonrasında tam e, seksen bin farklı hesap tespit ediliyor Samet. seksen bin farklı hesap. İşte şimdi ne yapıyor biliyor musun Samet? Bir kaynaktan para çıkıyor ya. Hemen öbek öbek hesap öbeklerine atılıyor. Hesap öbeklerine atıyor. Hesaplar kendi aralarında hareket ediyor, dönüyor. O ona atıyor, o ona gönderiyor, o diğerine gönderiyor, o öbürüne gönderiyor ve bunlar öbekler. Öbekler halinde paralar belli noktalarda bir araya geliyor. Bakın öyle bir labirent sistem oluşturuyorlar ki yani o paranın izini bulmak da muazzam bir çalışma yapmayı gerektiriyor. Evet. Çünkü niye biliyor musun? Milyar dolardan bahsediyoruz. Tam seksen bin üzerinde hesaptan bahsediyoruz ve hesaplar arasında toplam kırk dokuz milyon altı yüz yetmiş bir bin yüz yetmiş sekiz Yasa dışı bahis parasının transferi, yani transfer sayısını söylüyorum, miktarını söylemiyorum. Yani kırk dokuz milyon E F T, kırk dokuz milyon para hareketinden bahsediyorum. Ve milyonlarca bu para hareketinden sonra bu öbekler deşifre ediliyor. İşte şu deşifre edilen bu e, hesap öbeklerinin aslında yasa dışı bahisin aklanmasına yönelik muazzam bir teşkilat olduğu tespit ediliyor. Şimdi para bu şekilde sisteme sokuldu ya. Daha sonra bu paranın legalleşmesi gerekiyor. Legal ekonomik sisteme sokulması gerekiyor. İşte burada da yine e, şirketler, yine kripto paralar, dijital paralar sistemiyle şirketler arası dolaştırılıyor ve bunların hepsi ünlü şirketler, ödeme kuruluşları, bankalar, oteller ve bu şirketler böyle uzuyor, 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 uzuyor. Defaatle bakın otuza yakın firma, şirket dolaşıyor, alışveriş gibi gösteriliyor, hareket gösteriliyor ve sanki legal bir sistem yapılmış gibi paralar geliyor ve buradan çıkıyor ve artık o parayla sen e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde banka alabiliyorsun, e, medya şirketi alabiliyorsun ya da herhangi bir finans şirketini çok rahat alabiliyorsun. Şimdi peki bu operasyon nasıl yapıldı? Bu kadar büyük operasyon diyoruz. Tarihte az rastlanabilen bir kara para aklama tekniği bu devasa şemaların deşifresine çıktı diyoruz. İşte işin açıkçası bu işin başındaki kişi Erhan Kork. iki bin on dokuz yılında bir FETÖ soruşturması yapılıyor Samet. FETÖ. iki bin on dokuzda FETÖ soruşturmasında operasyonlar yapılıyor. Bazı dijital verilere el konuluyor ve ilginçtir. O dijital verilere el konuluyor ya, onların içinde yasa dışı bahis baronu Veysel Şahin'le bu panel sistemiyle ilgili yapılmış görüşmeler, yazışmalar tespit ediliyor ve oradan sonra diyorlar ki ha diyorlar demek ki bu kişi yasa dışı bahisle ilgili ciddi faaliyetler yapılıyor diyor. O dijital verileri alıyor. iki bin yirmi bir yılına geliniyor. iki bin on dokuzdan iki bin yirmi bir yılına geliyor. iki bin yirmi bir yılında çok gizli bir soruşturma başlıyor. Çok gizli bir soruşturma başlıyor ve o ismin e, önce dijital kripto ödeme sistemleriyle başlayan, daha sonra banka alan, daha sonra medya alan yapının e, tamamen yasa dışı bahis paralarını aklayan bir sistemin ana e, öznesi olduğu tespit ediliyor. Yani komisyon karşılığı aklıyor. Yani yasa dışı bahisin yurt dışındaki baronları bu kişiye geliyor. Diyor ki sana yüzde yirmi komisyon, örnek veriyorum. Ne kadar komisyon aldığını daha uzmanlar çalışıyor.
Farazi rakamlar bunlar.
Farazi rakamlar söylüyorum. Şu kadar komisyon veriyoruz. Sen bizim paramızı Türkiye'ye sokup aklayacaksın. İşte bu sistem, bu çark, bu karanlık labirent çarkı o kara paranın yasa dışı bahis parası da aklaması için kullanılıyor. Ve ne oluyor? Ee, bu ağ tespit ediliyor. Hemen Merkez Bankası'na bir yazı gönderiliyor. Ve Merkez Bankası'na gönderilen yazıda diyorlar ki bu firmayla ilgili bize bir rapor hazırlayın diyor. Merkez Bankası bakıyor ki o şüpheli hareketleri tespit ediyor ve o şüpheli hareketlerin ardından Samet ne oluyor? Ee, onların şirketlerini askıya alıyor Merkez Bankası. Ne zaman alıyor? iki bin yirmi senesinde ve daha sonra MASAK bir çalışma yapıyor ve MASAK'ın çalışmasının ardından o iki bin yirmi birde Raflara, yeniden rafa konulan bu çok özel, çok büyük, çok önemli soruşturmayı rafa kaldırılmış. O rafa kaldırılan soruşturma dosyası raftan alınıyor. Kimin tarafından alınıyor? İstanbul'a atanan İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek. Bu büyük dosyayı raftan çekiyor, alıyor ve iki ekibi, yardımcıları kim? Fatih Dönmez, kim? Yine Kemal Aktaş, Başsavcı Vekili Kemal Aktaş'la birlikte üç başsavcı bu kritik soruşturma ile ilgili Merkez Bankası, MASAK, soruşturma, teknik takipler, fiziki takipler yapıyor ve böylesine devasa bir yapı çökertiliyor. Neler el konuldu biliyorsun. Ee, ya, e, bir haber kanalına el konuldu, bankaya el konuldu ve ödeme sistemlerine el konuldu. Doğru mu? Evet, önemli bir operasyon. Sadece onunla da ilgili değil Samet. Şu an şu ana kadar el konulan miktarı söylüyorum. altı milyar dokuz yüz milyon liralık mal varlıklarına bu yapının el konuldu. Burada ne var?
Ki bu artabilir sorusu akıllara geliyor değil mi?
Tabii tabii soruşturma daha devam ediyor. Daha ifade alımları devam ediyor. Soruşturma daha da büyüyecek ve altı milyar yedi yüz milyonluk mal varlığında ne var? on yedi konut, dokuz arsa, bir ofis, on üç araç ve şahısların, şahıslara ait arsalar, paralar, operasyonda ele geçirilen paralar derken toplamda altı milyar ama bu gör, buzdağının görünen yüzü. Sadece bakın hep diyoruz ya, kara para Türkiye için milli güvenlik sorunu haline gelmiştir demiyor muyuz? Ve bu yasa dışı bahis olayı gençleri, ailelerin ocağına incir ağacı ektiren, onları mahveden, parçalayan, ağını alan, bütün malını mülkünü alan bir sistemdir demiyor muyuz? İşte bu sistemin görünen sadece buzdağının bir yüzü burası. Çökertildi. Kim çökertti? İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek ve İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Siber Suçlarla Mücadele Şubesi'nin ortak ve büyük bir operasyonla işte şu labirent sistemi Samet. Yani böyle baktığınız zaman izleyici mutlaka bir şey anlamıyordur. Biz de çok detaylı anlamıyoruz ama bu yapının ne kadar muntazam bir yapı olduğunu anlatmak için söylüyorum. Görüyor musun? seksen milyon hesap hareketi yapmışlar. Niye yapmışlar? Çünkü yasa dışı bahisten, vatandaştan çalınan, alınan o paraların sisteme katılması için böylesine kusursuz bir sistem. Özel bir yazılım yapıyorlar. Özel paralel sistemleri koyuyorlar ve o paralel sistemleriyle paraları bu çarka sokuyorlar ve buradan bu çarktan çıktıktan sonra tertemiz bir para olarak finans sistemine giriyor, ekonomi sistemine giriyor. Daha sonra ne oluyor? İşte milli güvenlik sorunu dediğimiz nokta burası. Türkiye'nin ulusal medyasına artık müdahale eder hale geliyor. Türkiye'nin finans sistemine hareket müdahale eder hale geliyor ve Türkiye'nin bankacılık sistemine müdahale eden bir yapıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla hani yedi milyarlık bir paradan bahsettik ya. Bu aslında operasyonda ele geçirilen hani el konulan para ama sistemde tespit edilen para bu değil. Sadece komisyon karşılığı edinilmiş mal varlığı olarak yedi milyar lira, bu paranın yüzlerce milyar liraya ulaşan bir yapıyı deşifre ettiğini söyleyebiliriz sana.
Kesinlikle Nihat Uludağ, şimdi sen anlatırken aklıma şu geliyor. MASAK dedik, siber suçlarla mücadele dedik. Tabii Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kontrolünde yapılıyor bu ama Bu bir başlangıç olacak mı? Çünkü bu sistem karmaşık bir sistem. Aylarca incelendi. Belki geride kalan yıllarda da sen de söyledin, iki bin yirmi birde rafa kalkmıştı, tekrar e, dosya açıldı. Burada MASAK'ın siber suçlarla mücadelenin bir miladı diyebilir miyiz? Bu sistemi çözmek için de güçlü bir altyapıya ihtiyaç var. Artık o Türkiye'de var. Yani bu sistem ve benzeri sistemler deşifre edilecek. İnanılmaz bir hareketlilik ama onun için de bir altyapı hazırlandı.
Edildi. Evet.
Eğer başka varsa onlar da ortaya çıkacak değil mi?
Tabii kesinlikle. Bak ne dedik buna? Tarihte az rastlanan bir para aklama operasyonu dedik değil mi? Çünkü bu kadar muntazam, bu kadar büyük. Daha önce neyle, neyi konuşuyorduk biz? İşte bir takım fenomenlerin yaptığı ya da bir takım işte e, kozmetikçilerin yaptığı küçük çaplı kara paralardan bahsediyorduk değil mi? Ama burada öyle değil. Burada bankacılık sistemi, ödeme sistemleri, dolayısıyla muazzam bir çarkın sadece buzdağının görünen bir yüzü ortaya çıktı. Bu olay deşifre edildi Tamer, Samet. Bu olay deşifre edildi. Bu olaydan bu olaydan sonra artık diğer yapılar buna benzer, diğer yapıların da tespit edilmesi lazım. Neden diyoruz bunu? Çünkü şunu biliyoruz. Mesela gidin memleketinize, köyünüze gidin, kasabanıza gidin, şehrinize gidin, etrafınıza şöyle bir sorun. Diyor ki evimi hacizden sattım diyor. Niye diyorsun? Çocuk diyor yasa dışı bahse girmiş, borçlanmış, mafya geldi tehdit etti ve mecburen sattım. Kimine gidiyorsun? Diyor ki arsamı satmak zorunda kaldım. Kimine gidiyorsun? Diyor ki ya diyor yuvam dağıldı diyor. Yuvam dağıldı diyor. Şimdi ben şimdi bu yayından sonra çıktığımda sosyal medyama baktığımda yüzlerce mesaj geliyor. Ben de mağdurum, biz de mağduruz, biz de mağdur olduk diye. Yani aileler yıkılıyor, yuvalar yıkılıyor, gençler, çocuklar bu tuzağa düşüyor. Biz işin sosyal boyutundayız. Ama işin diğer boyutu var. Diğer boyutu nedir? Ulusal medya ele geçiriliyor. Diğer medya nedir? Bankacılık sistemi ele geçiriliyor. Artık yani bu sistem bu kadar yüz milyar dolarlık bir para hacmine, yıllık diyorum, yüz milyar dolarlık bir para sistemi olan, sahip olan sistem her şeyi ele geçirir. Devlet ele geçirir, yargı ele geçirir, emniyet ele geçirir, banka ele geçirir, e, medya ele geçirir ve bir süre sonra bu sistemle baş edilemez bir hale gelir. Bu anlamda da İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın ve Siber Suçlarla Mücadele Şubesi'nin tarihte az rastlanan, dünyada da örneği az olan işte evet. bu labirent sistemi. Bu labirent sistemini Samet çözerek devasa bir yasa dışı bahisin kara parasının aklanma mekanizmasını deşifre ettiler, ortaya çıkardılar. elli dokuz kişi gözaltı e, kararı var. Bunlardan kırkı yakalandı. Önemli isimler, kimi banka yönetim kurulu üyesi, kimi üst düzey yönetici, kimi muhasebeci ama bunların ifadesi, sorgusu ve onların orada ele geçirecek dijital materyallerle birlikte yine bu operasyonun daha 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 büyümesi gerekiyor. Daha daha büyümesini bekliyoruz. Çünkü buzdağının görünen yüzü. Yani ortaya dökülen para miktarına baktığımız zaman hayır. Bunun gibi Daha çok e, sistemin olması lazım geldiğini düşünüyoruz. Çünkü vatandaşın, benim vatandaşımın yani gayri safi milli hasılanın yüzde kaçı, yüzde yirmisi işte bu sektöre gidiyor. Yasa dışı piyasaya gidiyor.
Köylerden, kasabalardan örnek verdin Nihat Uludağ. Bu önemli. Yayılması çok fazla. Peki asıl soru şu. Yasa dışı bahis nasıl oldu da bu kadar yayıldı? Bu önemli sorulardan bir geride kalan süreçte. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
İşte buradaki an en önemli konudan birisi sanal medya diyoruz ya Samet. Sanal medya suçun merkezi oldu diyoruz ya. İşte yasa dışı bahis maalesef online sistemi, sanal medyayı ve internet mecralarını kullandı. Oradaki açıkları gördü, oralardaki e, hukuk boşluğunu gördü, kanuni boşlukları gördü ve oradan ilerledi. Bir türlü baş edilemedi. Mesela şu domain sistemini, ödeme domain sistemini, panel sistemini, bunların ödeme sistemini entegre etmişler ve yurt dışındaki yasa dışı bahis çeteleri Türkiye'de o sistemi oynatmış ya, oynatmış. Şimdi ne yapıyorlar biliyor musun Samet? Aynı domain sistemi. Mesela diyor ki B E T bir kapattın. Hemen B E T iki açıyor. B E T iki kapattın. B E T üçü açıyor. Ve bunu kapatmak için savcılık soruşturması gerekiyor, mahkeme kararı gerekiyor, hakim kararı gerekiyor. Ve biz anladık ki bu normal mevcut hukuki sistemle yasa dışı bahisle mücadele etmenin imkanı yok. İmkanı yok. Bunun için, bunun için bir, yapay zeka sistemlerinin geliştirilmesi lazım. İki, B T K'nın nasıl artı on dokuz, on sekiz siteleri var ya hani e, o sitelere girmek istediğinde hemen e, B T K otomatikman refleks veriyor. İşte yasa dışı bahsin de bu gibi sistemlerle algoritmik olarak, değerler olarak bir takım planlama yapılarak o sistemin otomatikmen önlenmesi gerekiyor. Aksi halde çocuk, herkesin çocuğun elinde cep telefonu var değil mi? Şu akıllı telefon. İşte yasa dışı bahisin kaynağı burada. Hemen açıyor buradan sistemden. Hemen yolda yürürken, otobüsle eve giderken, evde ders çalışıyorum derken her ortamda ne yapıyor? Bu sisteme girip yasa dışı bahse parasını kaptırıyor. Harçlığını kaptırıyor öğrenciler. Harçlığını kaptırıyor. Eşler, kocalar. Ben bunlarla daha önce mağdurlarla gittim, görüştüm. Mağdurlar diyor ki ya diyor kurtulamıyorsun diyor. Öyle bir ağ kuruyorlar ki sana hediye veriyorlar. Bonus veriyorlar. Sana önce kazanmış gibi gösteriyorlar ama sana asla para vermiyorlar. Nasıl o para senin, oynamaya devam et diyorlar ve oynadıkça kaybediyorsun.
Kumar mantığı.
Kaybettikçe kredi çekiyorsun. Kredi çektikçe evini satıyorsun, arabanı satıyorsun ve bu sisteme teslim oluyorsun diyorlar.
Peki görüntülerde geliyor şu an itibariyle büyük ekranımızda görüntüler yakalanan, yakalanma anlarına yapılan araştırmanın en sonunda sürecin nasıl ilerlediğini Emniyet Müdürlüğü paylaştı. Onu da ekranlara getiriyoruz ama Nihat Uludağ sistemi çok iyi anlattın anlayabildiğimiz kadarıyla, çünkü çok karışık.
Anlayabildiğimiz kadarıyla evet.
Kesinlikle bunun altını çizmek istiyorum. Neler yapılması gerektiğini anlattın. Köylere, kasabalara akıllı cep telefonlarıyla ulaştığını belirtin. Bunlar önemli. Nasıl önüne geçilebileceğini aslında kabataslak birkaç triğini, örneğini verdin ama bunun önüne geçilmek için biz vatandaşların da bilinçli olması, özellikle gençleri işaret ettin Nihat Uludağ.
Gençlerin buradan para kazanma değil, para kazandırma şanslarından başka bir şey olmadıklarını gördük ki yasa dışı zaten kesinlikle girmemek lazım.
Evet.
Ekleyeceğiniz bir şeyler var mı buna?
Yani operasyon e, aylar süren bir teknik takip çalışması oldu.
Onu sorayım son olarak.
Fiziki takip çalışması oldu. Ve mutlaka yani bu büyük bir dosya, yani tarihte az rastlanan bir kara para aklama dosyası. O teknik takibe işte bakar mısınız Samet, burada da bakın. İşte o operasyonun görüntülerinde bakın o yasa dışı bahisten elde edilen paralar sayılıyor. Polis ekipleri, şu siber suçlarla mücadele şubesinin ekipleri, bakar mısın balya balya paraları görüyor musun? Ve bunlar da yine zapt edildi. Yani bu önemli bir operasyon çocuklar için, gençler için, Türkiye'nin geleceği için, ülkemizin milli güvenliği için çok önemli bir operasyon. Yani emeğe geçen İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ve İstanbul Emniyeti'nin siber suçlarla mücadele şubesini buradan kutluyorum. Önemli bir operasyon. Gördün işte o grafiği değil mi? Anlamakta güçlük. Ben sabahtan itibaren o grafiğe bakıyorum. Nasıl bir yapı diyorum yani. Yani hesap bebekleri oluşmuş. Hesap bebekleri birdenbire bütün hareketler o ona gönderiyor, o ona gönderiyor, o ona gönderiyor. Bakar mısın şuna Samet? Yani şimdi ve bunu bir hesap uzmanının bu şu bizim basitçe gördüğümüz şeyi bu hale getirmesi aylar sürüyor. Ama bu sistemi deşifre ederek neyi ortaya koyduk? Yasa dışı bahis baronlarının paralarını nasıl aklayıp legal sisteme aktardıklarını işte bu şemayla gösterdik.
Çok teşekkür ediyoruz Nihat Uludağ, aktardıkların için gerçekten önemli bir çalışma yapılmış. Biz de sizlerle paylaştık. Gelişmeler oldukça ki muhtemelen olacak. Onları paylaşmaya devam edeceğiz.